Bolu Valiliği'nin yanındaki halka açık otopark, Adana Valiliği önündeki otoparkta bombalı araçla düzenlenen terör saldırısının ardından güvenlik tedbiri amacıyla kapatıldı. yirmi dört Kasım günü Adana Valiliği'nin otoparkında bir terörist tarafından gerçekleştirilen iki kişinin öldüğü, otuz üç kişinin yaralandığı bombalı saldırının ardından Bolu Valiliği'nin de halka açık olan otoparkı halka kapatıldı. Şimdi sadece burada taksiciler bulunuyor. Bolu Valiliği çevresindeki güvenlik tedbirleri Adana Valiliği önündeki terör saldırısının ardından arttırıldı. Valilik binasının hemen yanında uzun yıllardır kullanılan açık otopark Adana'daki saldırıdan sonra kapatıldı. Valiliğin talebi üzerine trafik ekipleri otoparktaki araçları sürücülerine ulaşarak kaldırttı. Araçların girişine izin verilmeyen otoparkta sadece valilik yanındaki taksi durağına ait taksilerin park etmesine izin verildi. Çevredeki taksicilerle diğer esnafsa kararı olumlu karşıladı.